Oy karali karali oldun çayın kralı. Evet. Maziye gidelim Mustafa abi. Yıl kaç başladık?
93. Karali Çay marka tescili 91. Karali Çay AŞ kuruluşu 93. Şimdi bizim asıl hayalimiz, hedefimiz bir işletmeyi yönetirken, kurarken iki tane efendim ticaret vardır. Birisi maddi ticaretler, dünyalık, bir de manevi ticaret vardır. İnsanların gönlünü hoş etmek, kaliteli ürün üretmek ve hoşnut olmalarını efendim sağlayabilmek. Yani biz kendi ticaretimizin yanında bir de şey yapıyoruz, yani gönülleri feth. Yani güzel ürün üretirsen herkes hoşnut ve memnun kalıyor.
Bu gönüllerin yolu herhalde mideden geçiyor.
Biz de mideden geçiyor ama tabii mideye gitmeden de damak tadı vardır.
Ürünlerimizin özelliği, güzelliği, yani Türk milletinin damak tadında nasıl hüsnü kabul gördü? Neye borçlusunuz bunu?
Şimdi biz bir kulağımız sürekli nihai tüketicide. Oradan gelen en ufak problem varsa onu alıyoruz, inceliyoruz, efendim o sorunu gideriyoruz. Gidermeye çalışıyoruz. Bu da efendim toplumsal efendim talepleri artırıyor. Bir çayın efendim sadece çay olarak üretmiyoruz. Biz diyoruz ki bunu kaliteli yapmamız lazım. Yaptığımızın daha iyisini yapabilmek için neler yapmalıyız? Sürekli Ar-Ge yapıyoruz, ürün geliştiriyoruz. Nihai tüketici üzerinde araştırmalar yapıyoruz. Bunları da sonuç itibariyle memnuniyet kazanırken bu şekilde efendim çalışmalar sonucunda meyvelerini almış oluyoruz. Biz 93'te 94'te İstanbul'da geldiğimde benim 15 tane Çay bahçesi, çay ocağı böyle meşhur, şuraya çay içmeye gidebiliriz diyebilecek nokta buldum. İzmir'de 7 tane, Ankara'da 8 tane, toplam 30 tane. 3 yıl boyunca ben bunlara çay, efendim 5 kiloluk çay götürdüm. Her yıl 3 adet. Onlardan rapor aldım. Gittim, onların taleplerini değerlendirdim. Efendim orada üreticide üretim esnasında bunları çok ciddi bir şekilde efendim inceledik, geliştirdik ve o günden ayırıp ürettiğimiz o formül bugüne kadar sürdürüyoruz. Üzerine koyarak geliyoruz. İşte 2000'li yıllarda organik çay üretmeye başladık. Çay sektöründe ilk organik ürünü biz ürettik. Bunun yanında 2020 yıllarda yeşil çay üretmeye başladık. Bardak poşet, demlik poşet vesaire adı altında diğer ürünlerimizi de geliştiriyoruz. Talebi oluşturabilmek için şimdi içindeki ürünün kalitesi çok yüksek de olsa siz bunu eğer talep ettiremezseniz, tanıtamazsanız, anlatamazsanız, sunamazsanız bunun bir karşılığı olmaz. Elmas yerin 4000 metre altında kömürlerin içindedir. Bunu çıkartıp içeriye şeye koyabilirseniz, vitrine koyabilirseniz o zaman kıymet kazanıyor. Biz de bu kazançları oluşturabilmek için, ürünümüzü kalitesini anlatabilmek için yanında promosyon, hediye, aktiviteler yaptık. Mesela şimdi çay sektöründe şu çaydan diyelim başka efendim hiçbir firmada şuradan bunu açıyorsun. Böyle bakın, yakından gelin.
Ne fermuar mı var orada?
Evet, burada bu ürün böyle mesela şeyli. Böyle açıyorsunuz. Bunun efendim çıt çıtlıdır. Bu ürün efendim başka hiçbir firmada yok. Biz kolay kullanım. İnsanların gönlüne girmek öyle bedavaya olmuyor. Bu ambalaj diğer ambalajların fiyatı neredeyse yaklaşık 3 katı. Ama biz bunu diyoruz ki nihai tüketici de kolay kullanım diyoruz. Böyle kolay kullanacak. Bunu böyle kapatıyor. Evinin rafında işte tereyağında nereye koyuyorsa
Güzel bir düşünce. Genelde ben bunu açtığımda ya birazını dışarıya dökerim.
hep böyle oluyor.
<laughs> Hep öyle olur.
Ya lastik vuracaksın, ya mandal vuracaksın, ya da efendim kavanoza.
Evet, evet, evet. Başka bir yere kavanoza aktaracaksın. Ama bir kayıp oluyor yani.
Kavanozda bir kilo almıyor. Bir de kavanoz kayıyor, düşüyor, kırılıyor. Kavanoza mı üzüleceğin, çay mı gitti?
Çok güzel bir düşünce.
Ha işte biz hani olanları değil, olmayanları, insanları analiz ediyoruz, izliyoruz.
3 yıl her sezonda Mayıs, Temmuz, Eylül aylarında Ar-Ge'leri çalıştık, çalıştık, çalıştık. 30 tane noktanın 23 tanesini tamam bunu üretin, biz alıp kullanmaya başlayacağız. Formül o insanın işte damağına, o damak tadıyla tutturduk.
Damak tadı. Tutturdunuz onu.
Hani nasıl bir formülüm var, o formülden gidiyorsun. Trabzon, Artvin, Rize, bu Doğu Karadeniz bölgesinde üretilen, yetişen çaylardan üretiyoruz.
O havalde. Bir de Mustafa abi, çay dendiğinde şimdi merdiven altı boya akla geliyor. Benim geliyor.
Şimdi işin matematiksel olarak baktığınızda şimdi gıda boyası bütün sektörde efendim gıda boyası kullanılıyor. Şimdi yediğin ekmekte var.
Hemen hemen her şeyde var.
Her şeyde var. Hani şimdi çayda diyelim ki boya yasak. Şimdi küçük firmalar alıyor çöpü, boyatıyor. Maliyet düşük, geliyor rekabet etmeye çalışıyor. Rekabet ederken ne yapıyor? Büyük firmaları sıkıntıya sokuyor. Yani
Böyle durumlarda var. Ben bunu anlatmak isterim.
oralarda zaten çok sıkıntı var. Mesela şu anda raflardan ürün denetim yapılıyor. Tarım Bakanlığı alıp raftan ürünü denetliyor ama kahvelerde, çay ocaklarında satılan çayların büyük bir bölümü şu anda boyalı. Hani oralarda denetim yok galiba. Hani adam merdiven altı yapıyor, boyatıyor, işte giydiriyor, satıyor. Yani bizim yapabileceğimiz bir şey yok. Biz zaten yeri geldi mi gündeme getiriyoruz. Biz hedefimiz daha iyi nasıl yapabiliriz? Daha kötüleri örnek almıyoruz.
Evet. Çay kazanları nasıl gidiyor?
Şimdi çay kazanı biz 2000 yıllarında başladık. 2000 yıllarında Ar-Ge çalışmaları yaptık. TÜBİTAK'la işbirliği yaptık. TÜBİTAK desteği aldık. Ve şu anda bizim ürettiğimiz ürünün Türkiye'de değil dünyada bile muadili yok. Çünkü bir tarafta %50 civarında enerji tasarrufu var. Bu ürün ülke ekonomisinde nihai tüketiciye kazandırıyor. Yani bizim ürünümüzü kullanan bir nihai tüketici takriben 1,5 yıl içerisinde kazana ödediği parayı geri kazanıyor. Yakıttan, tasarruftan. Hani elektrik veyahut doğalgaz veya tüp gaz ne kullanıyorsa enerji tasarrufu çok yüksek. Bu da bize efendim takdir ediliyoruz. Efendim piyasada bu muadilli ürün yok, üretilmiyor. Ve biz de bu işte her geçen gün pazarda talebi artıyor. Hani bir keramet bizde yok. Biz ürünü yaparken yaptığımızı iyi, kaliteli yapıyoruz. Şu anda da kahve makinelerine Ar-Ge çalışması yapıyoruz.
Daha sonra ne var?
Kahve olur herhalde. <laughs>